Gidiyor mu? Evet, kayıttayız. Çok güzel bir rakı balıktan sonra sufle gelmez mi?
Bugün gerçekten harika bir gün. Yani müthiş. Bu sufle şu anda bugün yani her şeyin
Bugünün noktası o.
tadı tuzu.
Her yere döktün ama.
Her yerim pudra şekeri. Kameram kırıldı ama bugün.
Yere düşürmüş tuvaletteyken.
Kameramın ekranı. O ara oldu galiba.
Nasıl?
Çok sıcak.
Oha, çok büyük aşk olmalı. <laughs>
Aşkım eşit, dengeli miktar bu. İyi ama sıcak.
Kaç? Onun üzerinden kaç?
11.
Tamam diyoruz ve bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ve bizden bu kadar. Görüşmek üzere.